Üniversitemizin çok değerli dekanları, İl Emniyet Müdürümüz, Jandarma Alay Komutanımız, Kültür Turizm İl Müdürümüz, Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanımız, üniversitemizden ve dışarıdan aramızda bulunan çok değerli öğrencilerimiz, çok değerli yazarlarımız var, sinema eleştirmenleri var, jüri üyemiz var, sanatçılarımız var. Bu güzel festivali icra eden çok değerli oyuncularımız, yönetmenlerimiz var. Basınımızın güzide temsilcileri aramızda. Ben de hepinizi saygıyla, sevgiyle, hürmetle selamlıyorum. 14. Uluslararası Kısa Film Festivali'ne hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Tabii Malatya'mızda güzel şeyler oluyor. Hemen hemen her gün farklı bir etkinlikle, farklı bir organizasyonla bir aradayız. Bu güzel organizasyon da eminim hem gençlerimizin kendilerini geliştirmelerine çok büyük katkı sunar, hem de şehrimizin tanıtılmasına da çok büyük bir etkisi olur. Biz büyük bütçelerle çok büyük zamanlarda, çok böyle geniş alanlarda daha büyük böyle uluslararası film festivallerine de ortak olduk. Ama buradaki heyecanı doğrusu orada göremedim. Bu gerçekten gençlerin heyecanı, istekleri, gençlerin bu alandaki özverileri de gerçekten takdire şayan. Tabii bu salonda konferanslar, kongreler, sempozyumlar, forumlar oluyor ama bu kadar katılımcı olmuyor. Çok da böyle alanında ünlü isimler geliyordu. Yine de katılımcı sayısı bu kadar olmuyordu. Şunu gösteriyor ki gençler yeni alanlara, özellikle sinemaya, sanata, kültüre çok daha ilgililer, çok daha bu alanda da kendilerini geliştirme noktasında yatkınlar. Buna da yakinen şahit oluyoruz. Şehrimizdeki her türlü böyle güzelliğe, şehrin gelişimine katkı sunacak olan çalışmalara bizler belediyeler olarak destek veriyoruz. Ki buradaki bu güzel organizasyon da bu yıl 14.sü düzenleniyor. Değerli hocalarımız bize geldiklerinde biz dedik ki elbette bizler de katkı sunarız, destek veririz. Bizler her zaman gençlerimizin yanındayız. Gençliğin her türlü projesine de destek vermeye hazırız. Üniversitemizde de gerçekten güzel bir hava yakaladık. Pandemi sürecinde birazcık böyle kesintiye uğradı ama pandemi sonrası bu çalışmalarımız aralıksız bir şekilde devam ediyor. Biz de şunun bilincindeyiz. Artık biz büyük bütçelerle, büyük paralar harcayarak belki çok büyük yatırımlarımızı tanıtma derdine bazen düşüyoruz ama öbür taraftan da böyle amatör ruhla güzel böyle bir samimi bir çekimle yapılan bir çekimin gerçekten bütün dünyada böyle viral olduğunu da görebiliyoruz. Özellikle sosyal medya, içerik oluşturma, gençlerin kendi böyle doğal ortamında oluşturmuş oldukları resimler bir kare bile birçok şeyi anlatabiliyor. Bizim günlerce çalışarak elde etmiş olduğumuz O belki havayı gençler çok daha basit bir şekilde yakalayabiliyor. O yüzden de bu tür böyle organizasyonlar gençlerin de gelecekte kendilerini geliştirmelerine büyük katkı sunacağına inanıyorum. Tabii özelde de biz Yeşilyurt Belediyesi olarak gerçekten hem gençlerle ilgili birçok çalışmalarımız var, hem de kültür ve sanat alanında hemen hemen her hafta farklı organizasyonlarla kendi bölgelerimizde, kendi geliştirmiş olduğumuz ve bölgemize katkı sunacağına inandığımız yerlerimizde birçok etkinliğe ev sahipliği yapıyoruz. Bunlar da bizlerin hem tanıtılmasına büyük katkı sunuyor, hem de gelenler de haliyle farklı atmosferlere yönlendirerek oralardan malzeme çıkartmaya da başladılar. Özellikle şundan bahsedeyim, biz eski Yeşilyurt bölgesinde Lezzet Caddesi adı altında tarihi değerlerimize sahip çıktık. Oradaki konaklarımızı restore ettik. Onları birer müze formunda gelen misafirlerimizi kültürümüzün tanıtılması için alan açtık ve orada 8 tane film ve dizi çekildi. Daha da böyle talepler var. Geliyor insanlar doğal bir film platosu gibi hazırlanmış olan alanı görünce haliyle burada da bir malzeme var şeklinde birçok böyle filmlerini, dizilerini oradan çektiler. Onlar da gösterime girmeye başladı. Eminim ki bu vesileyle ki buradaki organizasyon da etkisinin çok olacağına ben inanıyorum. 1062 eser, 86 ülke gerçekten çok ciddi bir sayı. Bunlardan böyle her biri belki 100 kişiye, 200 kişiye dokunsa onların şehrimize gelmesine vesile olsa düşünüyorum. Emeği geçenlere, başta İnönü Üniversitesi Rektörümüze, İletişim Fakültesi Dekanımıza, yine değerli bölüm başkanımıza ve emektar öğrencilerimize, jürimize, sanatçılarımıza, misafirlerimize, burada bulunan herkese ben çok çok teşekkür ediyorum. Güzel bir şekilde geçeceğini umuyorum. Herkese saygılarımı sunuyorum.